Eski Mısırlılardan bazıları ölüye yardımcı olduğuna inandığından mezara balık, yılan, hamam böceği ve diğer bazı böcek türlerini koyarlardı. Rahiplerin hazırlayarak sattığı Ölüler kitabını da mezara koymak vazgeçilmez bir uygulamaydı. O dönemde ölümden bile para kazanan yine putperest din adamları oluyordu. Mısır'da ilahi dinleri yaymak için çaba gösteren peygamberlerin önündeki en büyük engel putperest din adamlarıydı. Çünkü yeni bir dinin yayılması eski dine mensup din adamlarının bütün çıkarlarının sona ermesi demekti. Milattan sonra sekiz yüz doksan yedide Papa altıncı Stephen yerine geçtiği Papa Formosus'u yargılamak istemişti. İşin ilginç yanı bu olay gerçekleştiğinde Formosus öleli bir yıl olmuştu. Yani yargılanacak olan Formosus'un cesediydi. Ceset defin alanından çıkarıldı ve mahkemeye götürüldü. Mahkemeyi Stephen kazanmış, Formosus'un üç parmağı kesilmişti. Ardından yetkililer Formosus'un çürüyen cesedini Tiber Nehri'ne atmışlardır. Eski Mısır din adamları halkın dini inançlarını suistimal ederek zenginleşiyordu. Bu zenginlik ve güç o hale gelmişti ki firavunlar bile bazı dönemlerde din adamlarıyla başa çıkmakta zorlanıyordu. Mısır halkının tamamının aynı inancı paylaşmadığı muhakkaktır. Bazı dönemlerde her nasılsa mezarlar bulunmuş ve soyulmuş, mumyalar yerlerinden alınarak paramparça edilmiştir. Öldükten sonra tanrıların arasına karışacağına inanılan firavunlar kendi cesetlerini bile koruyamamışlardır. yirminci yüzyıl başlarında birçok mumya çalınarak müzelere taşınmıştır. Açıkça ölü ticareti yapılmaktadır. Fakat meraklılarına satılan mumyaların hepsi çok da eski değildir. Kızgın çöllerin kumu cesetleri birkaç senede kurutarak mumyalanmış gibi yapmaktadır. Eski Mısır devriyle hiçbir ilgisi olmayan bazı cesetler kızgın kumlardan alınarak bantlara sarılıp satılmıştır. Amerika'yı keşfedenin bir Viking olduğuna dair kanıtlar. Bugüne kadar Amerika'yı keşfedenin Kristof Kolomb olduğu bilgisini hepimiz duymuşuzdur. Araştırmacılar bu bilgiyi derinden sarsacak yeni bir çalışma ortaya koyuyorlar. Kolomb'dan tam beş yüz yıl önce Vikinglerin Amerika kıtasına yerleştiğine dair pek çok kanıt bulunuyor. İlginç tarihi bilgiler arasında yer alan bu keşif, bin dokuz yüz altmış yılında arkeologlar Kanada'nın Newfoundland eyaletinde Vikinglere ait olduğu düşünülen bir yerleşim yeri keşfetti. Kanada'da bulunan kalıntılar Vikinglerin yaşadığı İzlanda ve Grönland'da bulunan Viking kalıntılarına tıpatıp benzerdi. Yapılan çalışmalar sonucunda buradaki kalıntıların bin yıllık olduğu kesinleşti. Kazı çalışmaları yapıldıkça yer altından Vikinglere ait eşyalar çıkmaya devam ediyordu. Sonunda bilim dünyası Kuzey Amerika ile ilk temas eden topluluğun Vikingler olduğunu kabul etti.
Bizans İmparatoru Justinian'ın adaletsiz kararları üzerine Nika isyanı çıkmıştı. Zor günler yaşayan Bizans İmparatoru Justinian, komutanlarının da planları doğrultusunda isyan öncüllerinin bazılarını yanına çekmeyi başardı. Böylece isyancılar bölünmüş oldu. Bütün isyancıların hipodromda bir araya gelmesi sağlandı. Elde bulunan bilgilere göre hipodromda bir araya gelen otuz beş bin isyancı kılıçtan geçirilmiştir. Öldükten sonra dirilmeye inanan eski Mısır halkı ölülerini mumyalayarak gömerdi. Firavunların cesetleri en iyi şekilde mumyalanırdı. Onların mezarına değerli eşyalar ve günlük hayatta kullandığı araç gereçler de konulurdu. Bu mezarların hırsızlardan korunması için mezarın yerinin gizlenmesine çok özen gösterilir, ilgili mimar ve işçilerin hayatına son verilirdi. Hayatlarına son verilen bu insanların da Tanrı'ya kurban edildiğini söylerlerdi. Endülüslü bilgin Abbas bin Firnas, laboratuvarda suni bulutlarla gök gürültüsü ve yıldırımın meydana gelişini gösterecek kadar yüksek ilmi seviyeye ulaşmıştı. Nobel ödüllü Fransız fizikçi Pierre Curie, Endülüs'ten bize otuz kitap kaldı, atomu parçalayabildik. Eğer yakılan bir milyon kitabın yarısı kalmış olsaydı, bugün çoktan uzayda galaksiler arasında seyahat ediyorduk, demişti. Romalı bir tüccar mücevheri sahte olarak sattığı için suçlanmıştır ve Roma İmparatoru Gallienus bir aslanla karşı karşıya gelmesine karar kılmıştır. Tüccar büyük korku yaşamasına rağmen kafes açılınca içinden aslan çıkacağına tavuk çıkmıştır. Şaşıran tüccara Gallienus'un sözleri şunlar olmuştur. O insanları aldattığı için şimdi o aldatıldı. Roma İmparatorluğu yıkıldıktan sonra başına buyruk yaşamaya başlayan kilise, eğitimden mahrum kalan halka Hristiyanlığı ve bilimsel gerçekleri işine geldiği gibi anlatıyordu. Araştırmaya, deneye ve gözleme yönelen insanlar kiliseye güvensizlikle itham ediliyordu. Bazıları çok ağır cezalara çarptırılıyordu. İslam alimlerinin eserlerinden ilham alarak değişik bilimsel çalışmalar yapan, icatlara imza atan Avrupalı bilim adamları kilise tarafından dışlanıyordu. Bazıları büyücülükle, bazıları dinsizlikle, bazıları delilikle itham ediliyordu. Kilise örgütünün ak dediğine kara demek her baba yiğidin harcı değildi. Kilise, Kopernik teorisi üzerindeki yasağını bile bin sekiz yüz yirmi ikide kaldırmıştı. İlk çağ medeniyetlerinin genelinde anlam verilemeyen tabiat olaylarından çekinme ve onlara kutsiyet atfetme oldukça yaygındı. Eski Yunan komutanlarından Nikias, Sirakusa'da askeri harekatı bir ay tutulması yüzünden ertelemiştir. Gerçekleşen ay tutulması ilahi bir ikaz gibi veya uğursuzluk olarak yorumlanmıştır. Medlerle Lidyalıların savaştığı bir gün Thales'in daha önceden de tespit ettiği gibi güneş tutulması olmuştu. Gün adeta geceye dönüşmüştü. İki taraf da bunu ilahi bir ihtar sayarak savaşı sona erdirip barış yapmışlardı.
on birinci asırda meşhur alim Cabir tarafından Sevilla şehrinde bir rasathane yaptırılmıştı. Hristiyanlar şehri işgal edince bu rasathaneyi ne olduğunu bilmediklerinden Çan Kulesi yapmışlardı. Bizans ordusu savaşlarda korkunç bir sıvı kullanıyordu. Gemilerdeki depolardan hortumlarla diğer gemilere püskürtülen bu sıvı deniz suyuyla temasa geçtiğinde yanmaya başlamaktadır ve söndürülmesi çok zor bir yangın yaratmaktadır. Sıvının içeriği Bizanslar tarafından çok iyi saklanmıştır. Tahminlere göre sıvı naftalin, sülfür, lityum, potasyum, metalik sodyum, kalsiyum fosfat ve petrol bazlıydı. Bu sıvıyı diğer uluslar da üretmeye çalıştı ama kendi gemilerine de zarar verme durumu bu stratejiden vazgeçirdi. on ikinci yüzyıla kadar Avrupa'ya hakim olan hastalıkların insanın içine giren şeytandan kaynaklandığı, bundan kurtulmak için rahibin dua ederek şeytanı kovması gerektiği şeklindeki anlayış Müslümanlar sayesinde değişmiş, hastalıklar için uygun olan tedavi usulleri uygulanmaya başlanmıştı. Büyücülerden ve akıl hastalarından bazıları da içlerine şeytan girdiği ve ruhlarını şeytana kaptırdıkları düşüncesiyle diri diri yakılmıştı. Bazılarının içindeki şeytanın çıkarılması için kızgın demirlerle dağlandıkları görülür. Oysa aynı dönemlerde Anadolu'daki pek çok darüşşifada akıl hastaları Kur'an okunarak su sesi, ney sesi, güzel kokularla tedavi edilirlerdi. Çin halkı büyüklerinin tecrübelerine önem verirdi. Bu düşünceden kaynaklansa gerek eski Çin'de yüksek okullarda üç ihtiyar barındırılırdı. Böylece hem çalışamayacak durumda olan üç yaşlı insana sahip çıkılmış, hem onların tecrübelerinden istifade edilmiş, hem de bu yaşlılar çocuklara örnek teşkil etmiş olurdu. Çin adetlerine göre yabancı elçilerin Çin imparatoruna üç defa selam verip imparatorun önünde otuz defa eğilmeleri gerekiyordu. on yedinci yüzyılın ortalarında Rus ve Hollanda elçileri bu geleneğe uymadığından Çin imparatoru tarafından kabul edilmemişlerdir.